Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Biraz hastayız. Biraz hastalandım arkadaşlar. Şunlara bir yem atayım. Aa, tabii ki yem yok. Yem bittiydi ya akşamdan. Dur. Şşt. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Biraz hastalandım. Hasta oldum daha doğrusu. Şşt. Şu an biraz daha iyiyim. Biraz düzeldim sayılır. Sadece bir kuru öksürüğümüz kaldı. Dur. Sadece bir kuru öksürüğüm kaldı. Onu da atlatırsak tamamdır. Hastalığımız geçecek. İnşallah bakalım. Şşt. Şşt. Yem getireceğim be. Şşt. Şu şurada kalsın da. Evet, civcivin biri dışarı çıkmış. Önce şu yavrunun gölbezin mamasını verelim. Annesiyle beraber ikisinin yalını verelim. Bu da biraz rahatsızlandı arkadaşlar ama şu an hastalığı atlattı. Yani atlatmadı da atlatıyor sayılır. Çünkü 3-4 gündür yemiyordu. Yemeye başladı. <coughs> Yeni yeni yemeye başladı. 2 gündür falan yiyor. Yani şu anda iştahı iyi. Öyle söyleyeyim size. Son yavrumuz bu arkadaşlar. Şimdi bunun gençlik aşısını yaptıracaktım ben. Veterinerle görüştüm. Hastayken dedi gençlik aşısı yapamayız. Şöyle bir dedi iyice toparlansın. Kulakları kaldırsın. Ondan sonra dedi bakacağız. Şu yediğinin içinde tavuk var arkadaşlar. Şöyle. Tavuk var. Normal mama var. Yumurta var. Haşlanmış yumurta. Onları yiyor. Bir tane tavuk vardı dolapta. Yemeğini yapmaya gözüm almadı. Ben de dedim haşlayayım. Yavru yesin dedim.
Şu an sadece ishali var arkadaşlar. İshalden ziyade yani ishal de geçmek üzere. Geçiyor daha doğrusu. Ondan başka bir şey yok şu an için. Yemesi falan, iştahı falan yerinde geziyor. Annesiyle beraber yatıyorlar. Annesi de orada yalını yiyor. Onun yanında da tavuk var arkadaşlar. Tavuk kemiği var. Tavukçudan gittim aldım. Onu katıyorum, haşlıyorum güzelce. Onu yiyor şu anda. Onun kuyruğunda sıkıntı var. Onu da tentürdiyot aldım. Onu dökeceğim veterinerden. Kuyruğunu yiyor. Biraz yemeği azalttı ama hala da böyle bir oynuyor. Ona da tentürdiyot dökeceğim birazdan. Pişt. Oluş. Diğer yavruları kaybettik arkadaşlar hepsini. Sadece bu kaldı. Bu da erkek. Kalan yavrumuz. Aynı şekilde Emre de yavruları kaybetti. Tabii bizimkilerin hastalığı bağırsak hastalığı. Ama Emre'ninkiler gençlik hastalığı. Onunkiler gençlik hastalığına yakalandı. Yani bu sene Emre için de benim için de sıkıntılı geçti diyebiliriz. Emre için de sıkıntı, benim için de sıkıntı oldu. Ben veteriner de çağırdım. Veteriner de geldi, baktı, aşısını yaptık. Ama fayda etmedi. Yani ben bundan da korktum. Bu da ölecek sandım ama ölmedi. Bu atlattı. Tez atlattı. Bu 2 günde 3 günde atlattı hastalığı. Böyle ağzına bir köpük yığılıyor. Ağıza yığılan köpük böyle bir sancılama yapıyor buna. Sancılanınca bağırıyor kendi kendine. Aynı kurt gibi oluyor. Duydun mu? Bakın arkası İshal'in şeyi. Şöyle bir kuyruğu falan kaldırınca, kulakları falan dikince gençlik aşısını yapacağız bunun da. Değil mi oğluş? Bakın sesi bile çıkmıyor. Ne oldu? Ne oldu? Dur. Beni mi ısıracaksın? Gel. Gel. Kıçı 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 kıçı.
Şu sol ayağını da yamuk basıyor. Onu anlamadım, çözemedim niye yamuk basıyor. Ayağının altına da baktım, bir şey yok. Acaba dedim diken falan bir şey mi var dedim ama. Şşt. Kırmayacağım mı kafanı? Gördüğünüz gibi iştah yerinde yani. Şu anda yedi bitirdi. Sakin ol. Sakin ol oğluş. Yemek bir yere kaçmıyor ya. Evet arkadaşlar, tentürdiyotü döktüm. Şöyle. Görüyorsunuz. Komplesini dök demişti veteriner. Hepsini döktüm. Bunu yakacağım. Tabii bizim hanımefendi hemen yukarı kaçtı. Orada yalanı yedi. Ondan sonra tentürdiyotü dökünce hemen yukarı kaçtı. Veteriner psikolojik olabileceğini söylüyor arkadaşlar. Psikolojik olabilir diyor. Çünkü diyor yavrularını kaybetti. Artı diyor davar diyor gidince diyor davar satılınca onun da kaynaklı olabilir diyor. Şşt. Davardan da kaynaklı olabilir diyor yani. Bakalım. Zaten kaşınmasını kesti biraz. Şu yemlerini alayım geleyim de şunların. Burası bizim eski ev arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bina. Balyayı getirdim. Şunun içinde 20 balya var Ramuk'ta. Buraya üstünü kapatıverdim. Koyacak yerimiz olmadığı için. Geri kalan balyayı buraya yığmıştım zaten. Aldırabildiğimi. Şöyle arkaya doğru. Kalanını remorka. Remorkta bıraktım. Şöyle iki kova getirdim arkadaşlar. Kovanın biri aşağıdaydı zaten, boş duruyordu. Onu da doldurdum. Dedim ikisini bir götüreyim. Yumurtlamıyorsunuz emme, yiyin anasını satayım. Hıyar ağaları. Marketten yumurta aldıktan sonra ne anlamı var size yem vermenin?
Biz aşağıda eski evde buğdayı saklıyoruz. Arkadaşlar buğdayı oraya koyuyoruz. Gel gel gel. Artı onun altı ahır. Ya görmüyor musun kapıyı? Evin altı ahır. Artı oraya davarımızı koyacağız arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş hava kararıyor. Gördüğünüz gibi karşıda da kar mı yağmış gece bilmiyorum, beyazlamış ağaçlar. Tam şuradaki ağaçlar. 3-4 gün önce bayağı bir beyazlatmıştı ortalığı. Sonrasında tabii ki kar barınamadı, kalktı. Zaten ben de 3-4 gündür hastayım. Bir yere falan gittiğimiz yok arkadaşlar. Sobanın başında ıhlamur limon kaynat iç, kaynat iç. 3-4 gündür video falan çekmedik yani, öyle söyleyeyim size. Hastalıktan dolayı. Neyse arkadaşlar, ben odun çıkaracağım. Akşam ezanından da aşağı yukarı yarım saat 45 dakika falan var. Şuradan biraz yaş odun çıkaracağım. Samanlıkta şurada kuru odun var. Biraz oradan çıkaracağım. Soba için odunumuzu çıkaralım. Sonra zaten hava kararır. Buğdayımızın da düz yerler daha seri büyüyor. Daha çabuk büyüyor. Şöyle yama olan yerler, rampa olan yerler daha yavaş büyüyor. Bakın görüyorsunuz. Burası ne kadar büyüdü. Aşağı yukarı 15-20 santime yakınlar. Hem burada koyun kemüresi var. Koyun kemüresi daha iyi oluyor toprak için. Oralarda daha seri büyüyor buğday.
Burası ziraattan aldığımız buğday. Buradan eğer tohumluk alabilirsek tohumluk alacağız arkadaşlar. Bir dahaki seneye ekmelik. Yani gelecek seneye hazırlık, öyle söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar davarda bir hafta içinde getirebilirim. Bir yerde buldum. Bakalım onu getireceğim galiba. Bir hafta içinde netleşir. Ondan sonrasına bakacağız. Davarı getirdik mi ise bundan sonra ormanda olacağız. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.